Ya gerçekten.
Evet.
Valla.
Ya ne yapıyorsunuz şimdi?
Tebrik ediyoruz.
Röportaj mı yapıyorsunuz?
Röportaj.
Sen söyle Abdi abi tamam.
Tamam sen söyle bana, ben söyledim
Ne söyleyeyim?
Ben ne söyleyeyim?
söyledim. Tamam.
Ne söyleyeyim size?
Sen geldin tamam.
Bir şarkı söyle kendine.
Seni tebrik ederim de yaptığın şeyde tamam işte tamam ya tamam.
He? Hadi. Tebrik ederim Abdi abi. Recep Kaymak'tan bile güzel söyledin.
Çok güzel söyledi.
Tamam tamam. Ya, teşekkür ederim gerçekten.
Evet evet. Herkes seyrediyor.
Ne diyor?
Herkes çok güzel şarkı söylüyor. Çok güzel. İnternette yayınlanıyor. Herkes izliyor, tıklıyor.
Sen söylesene.
Söylesene o zaman bana bir kere.
Haberim yoktu ben şey vallahi.
Ahmet Pehlivan çevirip çevirip dinliyor. Vallahi bak.
Vallahi ben bile çevirip çevirip dinliyorum ya.
He? Vallahi.
Otur bakalım. Oturdum ya tamam teşekkür ederim.
Bir kişinin şeyini adam röportaj yapıyor
Tamam yaptım da sonra
He.
Herkes seyrediyor.
ben ben
Abi.
Ama o beyaz mendil tren
şey yapmaya gerek yok. Tamam.
Beyaz mendilin
Vallahi söyle şimdi dinleyelim ama.
Bundan sonra daha ileri çıkmaya tamam.
Şarkı, şarkı patladı ya.
Tamam.
Şarkı patladı ya.
Vallahi.
Gerçekten patladı şarkı. Geyve'de patladı şarkı.
Abdi abi söyledi vallahi dinleyelim ya.
Ben de teşekkür ederim yani.
Hadi hadi.
Ama ben görmedim, dinlemedim.
Ama şimdi
Videoya çıktığım için teşekkür ederim. Bundan sonra da yani sizlerle videoya çıkmak düşünüyorum.
Yani yeni şarkılarınız olacak.
Tamam.
Yeni şarkılarınız olacak değil mi?
Tamam olacak.
Tamam, hadi bakalım. Teşekkür ederiz.
Uzayıp giden o tren yolları, uzayıp giden o tren yolları, ah açılıp sarmıyor yarim kollarım, açılıp sarmıyor beyaz kollarım. Bir beyaz mendili sallayışını, bir beyaz mendili sallayışını, ah unutamam o geceye yalvarışını, unutamam o geceye yalvarışını. Uzayıp giden o tren yolları, açılıp sarmıyor beyaz kolları.